Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere en çok sipariş aldığım modellerden biri olan bu güzel kalem oyasının anlatımını yapacağım inşallah. Modelimde inci kullandım hanımlar. Genellikle ben bu modeli kristal üçgen boncukla sipariş olarak alıyorum Instagram üzerinden. Bugün inci ile sipariş almışken hanımlar sizlere de anlatımını yapmak istedim. Modelimizde üç milim inciler kullandım. Bu şekilde ipe dizili olan incilerden. Bu farklı bir renk hanımlar. Buradaki zümrüt yeşili. Bu yeşilin bittiği için bunu gösterdim sizlere. Evet, bu şekilde on ikili diziler halinde satılan üç milim incilerden kullanıyoruz modelimizde. İsterseniz kristal üçgen boncuk, isterseniz başka farklı boncuklarda kullanabilirsiniz. Modelin hanımlar en püf noktası üç zincirle tığlama yapılması. Tığlamamı üç zincir ile yaptım. üç milimlik boncuklarda hanımlar üç zincir ile tığlama yapıyoruz. Ama daha küçük mesela kum boncuk ile de bu modeli yapabilirsiniz. Ama kum boncuk ile yapacağınız zaman modeli iki zincir ile tığlamanızı tavsiye ederim. Daha güzel dursun buradaki ilmekleriniz diye. Hemen modelin anlatımına geçelim. Evet hanımlar, üç zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum. Daha öncesinde de belirtmiş olduğum gibi inci ya da üç milim, iki buçuk üç milim boncuk kullanacağımız zaman modelimizi üç zincir ile tığlama yapıyoruz. Herhangi bir kurşun kalem hanımlar, sekiz numara şiş ya da dondurma çubuğu kullanabilirsiniz bu modelde. İsterseniz kalem ilmeği boyutunda ilmek oluşturabileceğiniz çengelli iğne de kullanabilirsiniz. Hemen ipimi tığımda döndürdüm ve bir ya da iki zincir ile sabitledim. İşimi alıyorum hanımlar bu şekilde. Yazmamın ters tarafı önümde. İki sırayı da birlikte işliyorum hanımlar. O yüzden yazmamın tersinden işleyeceğim modelin ilk sırasını. Evet, tığ battıma ilmeğimi tutturdum ve ikinci zincirimi çekip uzatıyorum, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir hanımlar. Hemen yandaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Uzatıyorum, kalemime takıyorum.
Hemen yandaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir, iki zincir de diyebiliriz buna hanımlar. Uzattım, kalemime takıyorum. Bir sık iğne, bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan bir sık iğne, bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Yandaki tığ battımdan bir sık iğne, bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battıma giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Oldukça kolay bir model hanımlar. Kalem ile de iş yapmak eliniz alıştığında o kadar çok kolay ki anlatamam. Gözünüzde büyütmeyin. Ben de ilk başlarda kalem ile nasıl oya yapılır diye düşünüyordum. Ama şimdi en çok siparişimi kalem oyasından alıyorum. Bir sık iğne, bir zincir, hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. Bir sık iğne, bir zincir, yandaki tığ battıya geçiyorum. Bu şekilde hanımlar yazmamızın dört bir tarafını dolanıyoruz. Köşelerimizi biraz daha sık yapıyoruz. Hemen şuradan size köşeyi göstermek istiyorum. Burası bizim köşemiz hanımlar. Köşemiz. Hemen köşemizin sağından iki, ortadan bir, solundan iki olacak şekilde ya da sağından üç. Bakın burada öyle yapmışım. Solundan üç olacak şekilde tığ battılarımı hanımlar ikişer tane ilmeği aynı tığ battı içerisine batıyorum. üç tane tığ battıma ikişer ilmek, üç tane tığ battıma ikişer ilmek şeklinde yapıyorum. Köşemizin böyle güzel durması için bunu mutlaka yapıyoruz. Hemen bu püf noktamı da verdikten sonra şöyle bir iki ilmek daha yapalım ve ikinci sıramıza geçelim. Hemen yandaki tığ battımın içerisinden girdim. Bir sık iğne, bir zincir. Bu şekilde hanımlar sık yapıyorum. İsterseniz bu ilmekleri tığ battı yaparken tığ battınız ile de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum hanımlar. Evet, iki zincir ya da bir sık iğne bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Bir sık iğne bir zincir, uzattım, kalemime takıyorum. Evet, modelimizin ilk sırası bu şekilde devam edip gidiyor. Yazmamın tersinden işledim özellikle hanımlar. İkinci sırayı yazmamın tersinden işlediğimde boncuklarım daha güzel durduğunu düşündüğüm için. Bakın burası tersi, burası düzü. Boncuklarımız daha hoş duruyor düz tarafında. Bu şekilde yapalım. Eskiden iki tarafı da ama iki sırayı da yazmamın düzünden işliyordum. Ama her defasında ben de bir şeyleri değiştiriyorum. Gözüme daha güzel göründüğü şekilde yeniden yeniden değiştirebiliyorum. Evet, hemen şöyle ilmeklerimi kalemimden aldıktan sonra hanımlar hemen işliyorum. Kaleminiz dolduktan sonra ilmeklerinizi alıp hemen işlemeye başlayın hanımlar. İlmekleriniz buralardan kaçmasın diye.
Yine incili ipimi alıyorum. üç milim inci kullanıyorum. üç zincirli tığlama yaptığım zaman, iki zincirli sık tığlama yaptığım zaman hanımlar kum boncuk ile de bu modeli uygulayabiliyorum. Hemen başlıyorum modelimin ikinci sırasına. İpimi aldım ve tığımda döndürüp ilmeğimi oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimizi oluşturduk. İlk ilmeğimi alıyorum. Yönünü düzeltmeye, düzgün tutmaya dikkat ediyorum. Düzgün bir şekilde, yönü düzgün bir şekilde ilmeğimin içerisinden girdim. Hemen bir tane incimden alıyorum. İncimi aldım hanımlar. Geldiği şekil üzere kapatıyorum ve aynı ilmeğin içerisine bir sık iğne yardımı ile tutturuyorum. Sıradaki hanımlar ilmeğimi yönünü düzelterek alıyorum. İncimi yaklaştırdım, kapatıyorum ve bir sık iğne ile incimi sabitliyorum. Sıradaki ilmeğimi aldım. Bir sık iğne ile yönünü düzelterek ilmeğimin giriyorum. İncimden bir tane alıyorum. İncimi geldiği şekil üzere kapattım ve bir sık iğne ile tutturdum. Hemen yandaki ilmeğimi yönünü düzelterek aldım. Bir sık iğne ile içerisine giriş yaptım. Bir tane incimi yaklaştırıyorum. İncimi geldiği şekil üzere kapatıp ilmeğimin içerisinden sabitliyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi alıyorum. Yönünü düzelterek aldım. Bir sık iğne ile giriyorum. Bir sık iğne ile girdim. İncimi yaklaştırdım. Kapatıyorum ve bir sık iğne ile incimi aynı ilmeğin içerisine sabitliyorum. Sıradaki ilmeğimin içerisinden yönünü düzelterek bir sık iğne ile girdim. Boncuğumu aldım, kapattım ve bir sık iğne ile boncuğumu sabitledim. Sıradaki ilmeğimi aldım. İçerisinden bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım ve bir sık iğne ile sabitledim. Yazmamızın tersinden işliyoruz hanımlar şu anda. Yazmanızın düzünden işleseniz de fark etmez. Bunlar iri boncuklar ama kum boncuk olduğunda ikinci sırayı, yani boncuklu sırayı mutlaka yazmanızın tersinden işlemeniz lazım hanımlar. Boncuklarınız yazmanızın düzüne güzel bir şekilde düşsün, görünsün diye. Boncuğumu aldım, kapattım ve bir sık iğne ile aynı ilmeğin içerisinden sabitledim. Hemen şunu da yapalım ve bırakalım. Bir sık iğne ile ilmeğimin yönünü düzelterek giriyorum. Bir tane incimden alıyorum. İncimi kapattım ve bir sık iğne ile sabitledim.
Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde oldukça kolay bir model. Kalem ile iş yapmaktan korkmayın, eliniz alışacaktır ve oldukça da keyifli hanımlar. Bakın burası yazmamızın düzü. Yazmamızın düzü. Boncuklarımız iri. Eğer tersinden de işlemiş olsaydık hiçbir şey değişmezdi. Ama daha çok hoşuma gitti bu görüntü hanımlar. Boncuğun daha çok belirgin olması burada daha çok hoşuma gitti. O yüzden boncuğumuz büyük olsa da yazmamızın tersinden işlememiz daha güzel olur. Evet, bugünkü modelimiz böyle güzel. En çok sipariş aldığım modellerden hanımlar. Bu arada onu da belirtmiş olayım. Instagram üzerinden en çok sipariş aldığım model bu modeldir. Özellikle de kristal üçgen boncuk ile yapıyorum bunu hanımlar. Sizler de görmüşsünüzdür. O şekilde daha çok sipariş alıyorum. İnci ile de yapabilirsiniz. İncilerimiz plastiktir. Direkt üzerine ütü vurmayın hanımlar. Bakın hiçbir şekilde zarar görmüyor. Ütünün yanı ile bu şekilde boncuklara doğru dayayarak ütünün yanını ütüleyin tersinden ve düzünden gayet güzel bir şekilde sonuç alırsınız. Evet, bugünkü modelimiz bu güzel modeldi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.